Herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır sizler için. Evet, günümüzü bitirdik. Yani niye bugün açıldı, niye kapandı? Hiç olmasa olurdu aslında. Tabii bunu hisseler özelinde söylemiyorum. Tamamen endeks özelinde konuşuyorum. Hisselerimizde iyi performanslar aldığımız hisselerimiz vardı. Yine bizlerin de. Yani hisse özelinden ayrılırsak endeks hiçbir şey yapmadan aslında günü kapattı. Çok da böyle büyük bir faciaya da yol açmadı. Çok beklenti üzerinde bir şeyler de göstermedi aslında. Ve değişik bir pastayla bir şekilde yine kapattık günü, açık söylemek gerekirse. Biraz böyle tabii holding ve bankaların hafif iteklemesiyle yine buralarda kaldığımız bir gün oldu. Ve günümüzü %0.01'lik bir yükselişle, yani 9700'de günü açtık, 9701'de günü kapatmış olduk. Şimdi teknik olarak baktığımızda ben bu arada şeyi kaldırdım. Manifest mi diyelim artık buna, hani totem mi diyelim, bir şey o şekilde söyleniyordu galiba. Bu düşen Fibonacci'mizi kaldırdım. Yani yükseliş ekranımızda dursun. İnşallah da yükseliyor olalım. Bundan dolayı diğer hani yeşil renkte olan Fibonacci bizim ekranımızda şu an artık kalktı. <clears throat> Şimdi dün de konuştuğumuz aslında seviyelerde 9650 bandındaki ve şurada bakın hem 144 hem de 89 günlük hareketli ortalamalar bize sağlam bir destek olması gerekiyordu. Çünkü iki tane hareketli ortalamamız var ve aynı zamanda Fibonacci var. Yani bunu hep hisselerde nasıl söylüyorum ya, böyle 2-3 tane direnç bir araya geldiğinde yani burayı hacimli bir şekilde hızlıca kırması lazım. Yoksa buralardan red yer diyoruz. Aynısını aslında şu anda endeksin tutunmaya çalıştığı yer için de konuşabiliriz. Yani biz burada böyle minik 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 değil de yani inersek çat diye tek bir seferde ineceğiz. Ha, inmezsek, böyle bir yapı olmazsa da bunun üzerinde olabildiğince güzel bir şekilde tutunmaya çalışacağız. Yani minik minik %0.30 0.30 0.30 çekile çekile kırılacak bir yer değil burası. Bunu zaten hani özellikle BOFA'nın 2 gündür yaptığı satışları, ki bugün de satış tarafındaydı. Bunu resmen hani net bir şekilde aslında piyasa bize gösteriyor. Yani ben 9650'nin üstünde durmak istiyorum diyerek inat ediyor piyasa. Ve şu anda da bunu başarıyor. En azından 3 gündür 9650 üzerinde bir kapanış aldık. Bu da nereden bakarsak olumlu bir şey. Bundan kaynaklı ben hani çok büyük problem şu anda hala dediğim gibi görmüyorum. Yani benim için en önemlisi, hep aslında şurada da konuşuyorduk. Yani 233 günlüğün altı bizi yeniden çok net bir şekilde testereye sokar. Sert hareketlerin olduğu bir bölgeye iter. 377'nin altı zaten cehenneme çevirir. Yani o yüzden 9535 ki zaten bu da hani yavaş yavaş biliyorsunuz artık hareketli ortalamalar gün gün değişiyor rakamlar. Yavaş yavaş o da kafasını kaldırmaya başladı. Bir gün önce 535 seviyesindeydi. Bakın bugün 37 oldu. Yani bu aslında yine söylüyoruz, şu kanalın dibi bizim tutunmamız gereken yerler şu 1-2 gün içerisinde. Yavaş yavaş bu da zaten içeriye dahil olacak ne olursa olsun mecburen. Ve buradaki biz 233 günlüğü kırmadığımız sürece 9535'lerin 40'ların altı gelmediği sürece ben şu an hala piyasada çok satış tarafında istekli olmayacağımı aslında açık bir şekilde söyleyebilirim. Ki zaten yine söylemiştik. Hani şu günü atlattıktan sonra buralarda hatta ufak ufak eklemeler artık o kalan son kurşunları atabileceğimiz bölgeler bence. Tabii ki bu geri çekilmelerden faydalanabilen izleyicilerimiz varsa, yatırımcılar varsa onlar çok daha sağlıklı bir şekilde şu an portföy tamamlıyorlar. Ve gerçekten hani iki günde baktığınızda iki günün toplamına negatif bir yön gözükse de özellikle yan tahtalarda X tümye endeksinde gerçekten güzel performanslar veren hisseler vardı. Bu tarafta umarım değerlendirebilmişsinizdir diyelim. Şimdi tam bir dojiyi bıraktık. Desteğimiz teknik olarak konuşacak olursak yarın yine 9650, 9660 ve onun altında 9635. Yani şu daracık kısım bizim aslında destek bölgemiz. Ben yine arkasındayım fikrimin. Şimdi BOFA bugün 5,5 milyar TL'lik mal daha sattı. Yani 5.35'lik bir mal daha boşalttı. 2 günde yaklaşık 12-13 milyar TL oldu. Şimdi ben burada yine söylüyorum. Dün de söyledim. Ben artık yarın bakın bu kadar ciddi bir satışın karşında çok ciddi sert bir alım beklemem. Ama BOFA'nın artık bu kadar agresif olmasını da beklemem yarın için. Ama tabii ki hani gelecek olan bir haber, yani Putin-Zelenski görüşmesinde artık kilitlendi piyasa. Trump da geleceğim diyor bir yandan falan. Putin'in net olarak gelip gelmeyeceği belli değil. Hani biraz piyasa tabii ki bunları bekliyor. Ekstra ekstra yani oradan bu savaş daha da derinleşecek, işte biz savaşmaya razıyız, hala savaşacağız gibi böyle çok net sert bir cümle çıkmadığı sürece ben BOFA'nın yarın artık biraz es vereceğini düşünüyorum. Ve bugün 5,5 milyar TL ile satışla günü bitirdi. Aynı zamanda diğer de 2 milyar TL bir satış yaptı ve diğer satıcılar Ziraat, yani varlık fonu da bize bir oyun oynuyor gibi 739 milyon TL'lik bir satış yaptı ki ben bunu abes karşılamam. Yani varlık fonunun işidir bu zaten. Piyasayı tutması gereken bölgelerde tutar. Bir yerde de kar alır. Yani sonuçta bu da devletin parası gibi düşünelim. Hani devlet de trade edecek doğal olarak, yani sonsuza kadar yükselen bir şeyi beklemeyecek. Ben bunu anlayışla karşılarım. Info 370 milyon, Marbaş 340 milyon, Dinamik 320 milyon. Yani aslında satıcı tarafında yine söylüyorum, BOFA dışında kimse yok. Bir şey yaptığı da yok kimsenin. Şimdi alım tarafına geçtiğimizde alım tarafı güzel bugün.
<clears throat> Şimdi diğer en iyi alıcı gibi gözüküyor ama tabii ki rakamlar çok yakın olduğu için biz matematiksel olarak böyle söyleyeceğiz. Diğer en iyi alıcı 2.27 milyar TL'lik alım yaptı. Yapı Kredi 2.23 milyar TL ile en iyi alan kurum. Ak Yatırım 2.08 milyar TL'lik alım yaptı. Tera 930 milyon. Tera'yı hadi çıkarabiliriz. QNB 810 milyon. Ünlü 750 milyon. Yani aslında yine bakın dün HSBC'nin de burada alım tarafında olduğunu gördük ve bugün de QNB ve Ünlü yine yabancı statüsünde geçen kurumlar. Onlar da yine alıyorlar. Ve iki gündür özellikle dün iş yatırımın direnmesi, bugün Yapı Kredi'nin buna direnmesi bu satışa aslında bize bir şeylerin ışığını yakıyor. Yani BOFA ne kadar parçalasa da kendini şu anda dediğim gibi dün de söyledik, piyasa düşmek istemiyor. Çünkü neden ben iş yatırım ve Yapı Kredi'yi özellikle önemsiyorum Türk kurumlar içerisinde? Çünkü bir piyasa yapıcı varsa ve bu piyasa yapıcılar içerisinde BOFA'nın olduğu sınıfta bizim tarafımızda Türklerde iki tane kurum var arkadaşlar. Biri iş yatırım, biri de Yapı Kredi. Bunlar da bizim Türk piyasa yapıcılarımız. Yani bu kişiler, bu kurumlar direniyorsa ben hala çok büyük bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha şunu söyleyebiliriz, tamam BOFA bu kadar çok satıyor, bir şey mi var acaba? Evet olabilir ama BOFA bu kadar bir şey olduğu için satıyorsa Yapı Kredi'nin, İş Yatırım'ın, Ünlü'nün, QNB'nin, HSBC'nin bundan haberinin olmuyor olması bana çok inandırıcı gelmiyor. Ve BOFA'nın tamamen ben hala VİOP'taki kontratlardan dolayı bu baskıyı kurduğunu düşünüyorum ve bunu hala savunuyorum. Yani yarın ola ki farklı bir şey olur. Biz bakarız ki burada Yapı Krediler, iş yatırımlar da artık boşaltıyorlar. Hani ne varsa bırakalım diyorlar. O zaman deriz ki tamam, hani zaten BOFA VİOP için bunu yapıyordu. Ekmeğine yağ sürülmüş oldu derim. Ama şu anda ben hani açık söylemek gerekirse BOFA'nın burada piyasayı manipüle etmek dışında yaptığı hiçbir şey görmüyorum. Bir yandan da şuna da bakıyorum. Şimdi bugün bu kadar ciddi bir satışa rağmen para çıkışı da olmadı endeksten. Yani bir para da girmedi, para da çıkmadı. Çok nötr kapattık. Yani eksi 150 milyon TL gibi bir rakam çıktı. Hani dişe dokunur hiçbir şey yok. Şimdi burada da artık piyasa stabil olmaya çalışıyor. Zaten bıraktığımız mum ne para girişi ne para çıkışı olmadığını net bir şekilde bize söyleyebiliyor. BOFA bu kadar satarken biz buralarda evet kalabiliyoruz diğerin alımlarıyla özellikle dün tarafında ama şimdi bir yandan da aklıma da şu geliyor. BOFA bu kadar göstere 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 bu kadar rakamı satıyorken hani bir yandan da acaba farklı bir yerden malı geri mi alıyor? Yani piyasaya aslında bak çakacağım ben sizi algısı verip bir yandan da farklı bir kurum üzerinden bu malları topluyor mu? O da bugün benim aklıma geldi. Yani bilmiyorum, böyle kafada deli sorular derler ya, kafamızda gerçekten deli sorular. Yani burada ne zaman vazgeçecek ki ben bunun çok uzun süreli olacağını düşünmüyorum. Çünkü BOFA'nın ben üst üste Yani açık söyleyeyim, hani çok kaotik süreçleri geçiyorum. Onları ayırıyorum. İşte pandemidir, işte 19 Mart sürecidir, ne bileyim İsrail-Filistin savaşıdır, darbedir. Hani bunları tenzih ederek söylüyorum. Normal bir piyasada, haberlerin olabildiğince iyi geldiği bir piyasada ben BOFA'nın şaldır şuldur 3 gün 4 gün bu kadar mal boşalttığını hiçbir zaman görmedim. Yani o yüzden ben 1-2 gün artık bu piyasada bir şeyin alması gerektiğini düşünüyorum. Ki bence almalı. Yani ben BOFA'nın robotu olsam bunu yaparım. Piyasayı çok sert bir şekilde yukarı alırım. Örnek veriyorum. Bu bir tuzak olarak da atılabilir. Yani çok önemli değil. Piyasa yapıcı sonuçta. Kendi kendini tuzaklayacak hali yok. Alır buradan örneğin kaldırırım buraya 2 günde. Buradan açarım shortları %2,5-3 yukarıdan. Zaten ertesi gün şuradan yukarı götürdüğüm yukarıdaki seviyeden 2 gün %1 bir aşağı çaksam, şuraya getirsem yine shortta kârdayım. Yani o yüzden hani bunu yapamıyorsam en azından 2 günde bunu net anlamış olmam lazım. Ve bu piyasayı yukarı sürerek anca buradan kurtulurum. Yani şu an BOFA'nın bence short açmak dışında hiçbir şansı kalmıyor gibi. Short'u da olduğu yere açmaya başlayacak. Mecburen maliyeti oraya çekecek. Ve sonrasında da artık bir şekilde bunu boşaltmaya çalışacak. Şimdi biraz böyle şeytanın avukatlığını yapmak gibi olacak ama şimdi Viop tarafı da bugün artı 10.000 kapandı. Yani long'tan yana kapandı. Şimdi belki ilk defa söyleyeceğim. Belki de diyeceksiniz ki ya biraz da saçmalamıyor muyuz artık diyeceksiniz belki bana ama ben BOFA'nın şu anda short açmasını isterim. Şimdi neden bunu isterim? Şundan dolayı istiyorum. Şimdi BOFA'nın maliyeti bakın arkadaşlar şuraya geldi. 10.800'lerdeydi hatırlarsanız. 10.972'ye geldi. Elinde 100 bin kontrat var. Ben örnek veriyorum bir yatırımcı olarak isterim ki kardeşim gel aç 50 bin tane daha şu maliyetten. Çek buraya maliyetini 10.150'lere. Beni gel buradan örnek veriyorum. Çak aşağıya %2 endeks bazında. Neymiş orası da %2 de aşağı yukarı hadi buradan alalım. İşte buralar %1,5 2'ler yani 233 günlüğün oralara. Çak buraya al Viop'tan karını şurada buraya kadar. Şurada da yaklaşık olarak ne kadar karı olur? Yani şuraya ortalama getirdiğini düşünelim. %1 zaten BOFA genellikle %1'de kar alabiliyor. Yani bu tarz terste kaldığı yerlerde %1 onun için kafi. Çünkü kaldıraç var bir de biliyorsunuz. Orası farklı çalışıyor. Hani bence böyle yapması bizim için de daha iyi. Çünkü bu maliyet ne kadar aşağıda kalırsa BOFA o kadar endeksi mecburen sert çakmak zorunda. Bundan dolayı ben şu anda BOFA'nın short açmasına okeyim. Yani hiçbir problemim yok. Ne kadar çünkü olduğum seviyeye yakın bir yere getirirse o maliyeti o kadar az bir şekilde beni hırpalayacak demektir. Ben bu açıdan bakıyorum. Yani bugün özellikle hani bu kadar satışa devam edince dedim o zaman short'a aban. Hani olsun bitsin biz de rahat edelim sen de rahat et maliyetin de yukarıya gelsin. Biz de en azından ne olabileceğini az çok başımıza geleceğini öğrenelim bilelim isterim çünkü. Benim düşüncem şu anda bu. Şimdi hemen konuşuyorken hazır Viop geldi mi bir ona bakalım. Viop'tan sonra tekrardan devam edelim hisselerimizin de durumuna bakarak.
Şimdi hemen bir sorgulayayım arkadaşlar. Evet. <laughs> Mesela şaşırtıcı yani. BOFA bugün en iyi longçu. 9000 kontrat kapatmış. 8700 daha doğrusu. Hani yuvarladım ben ama. 8700 short kontrat kapatmış BOFA. Yani o da artık anlıyor mudur yavaş yavaş basamayacağını bilmiyorum. Yani istese basarlar ama yanına şu anda bir kurum daha çekmesi gerekiyor gibi. Çünkü piyasa çok istemiyor oralara düşmeyi. BOFA 8690 adet short kapatmış. Bakın iş yatırım özellikle 3 gündür short kapatıyor. Ya bu iyi. Hani bu da iyi bir şey. Çünkü artık iş yatırım tabii ki o kadar kontratı o kadar büyük zararla çatır çatır kapatacak hali yok. O ayrı bir konu. Ama burada vazgeçmeye başlıyor olması minik minik de olsa bu güzel bir şey. 1355 adet long diğer oluşturmuş ve en iyi shortçu bugün diğer olmuş. 7800 adet short kontrat eklemiş diğer. Pasta bugün aslında çok güzel. Yani bu pasta bugün aslında şunu açık bir şekilde söyleyelim. Hadi şurayı kısa periyotta baktığımızda, çünkü bunları bir saate falan indirdiğimizde, bir saatlik bir grafiğe döndüğümüzde şurası bir direnç olduğunu düşünelim. En yüksek gördüğümüz seviye 9760 diyelim. Yani aslında bu piyasada bugünün hakkı 9760'ın üzerinde bir kapanış gelmesiymiş. Ama gelmemiş. Para giriş çıkışı yok. Bakın nötr kapattık. BOFA vade durumuna göre şu anda Viop'ta bugün longladı. Yani bunlar aslında güzel hareketler, sinyaller. Böylelikle <clears throat> durum ne oldu? Bir de ona bakalım. Şimdi burada TEB yatırım 180 bin kontrat long'da devam ediyor. Diğer 26.600'e düşmüş long'da. Ve satıcı diğer, yani shortçu diğer de 23.000 tarafta. Yani artık çok yakınlar. Bakın pasta yeniden bir denkleşmeye başladı. <clears throat> 5 kurum özelinde baktığımızda. İş yatırımın 146 bin kontratı kaldı. BOFA'nın 97 bin kontratı kaldı. Yani kaldı derken ciddi anlamda var hala aslında. Bu kapanıştan sonra BOFA en azından 100 binin altına yeniden geldi. Şimdi 10.953 olmuş mesela maliyeti. Tekrar bir bakalım. Biraz daha aşağıya çekmiş tabii kapattığı için. Yani aşağı yukarı işte şuralarda 10.953, şöyle saydıralım. Burası. Yani çok canımızı yakacaksa şu anda, hadi %1 de aşağıda kar alacağını düşünelim. Şu seviye, yani Viop'un 55 günlüğü, Viop'un 233 günlüğü civarı olacak. %3'lük bir düşüş ki ben çok sanmıyorum. Dediğim gibi yukarı, yarın ben bir yukarı hareket bekliyorum. Yani açık söyleyeyim bunu bu arada endeks üzerinde. Dediğim gibi BOFA birazcık alsa zaten bir 2 milyar falan geri alsa endeks yürüyecek yukarıya. Çünkü satmak isteyen yok piyasada başka. Şimdi buradan %3 dersen Buralara gelir. Zaten 21 günlük kısa vadede trendin bozulmaması anlamına gelir. Ha, buraya kadar gelir mi? Ben çok sanmıyorum dediğim gibi. Yani burası kırılınca zaten orası ayrı bir senaryoya dönüşür bizim için. Yine konuşuruz. Zaten muhtemelen hisseler de hani yavaş yavaş beni boşalt demiş olur buraya kadarlık bir inişte. Portföyde zaten azaltmaya gittiğiniz için o düşüş sizi çok silkelemez. Ama ben yine de bu kadar ciddi bir geri çekilme şu an için beklemiyorum. Yarın direnç olarak 9887 seviyesini takip ediyor olacağız. Destek olarak zaten konuştuk. 9650'yi koruyalım. Bizim için şu an kafi, yeterli bir süreç. Şimdi VIX'e bakıyoruz. VIX 18.38 gayet istendiği yerde. Yani buradaki artık oynamaları çok dikkate almayın arkadaşlar. Çok problem değil buralar. Şimdi yabancı endekslere bakıyoruz. Yataydalar. Yani yatay negatifler var, yatay pozitifler var. Hani çok böyle çakılan da uçan da kaçan da yok. Aslında standarda bağlamış durumdalar. Bizler gibiler yani açıkça söylemek gerekirse. Altında devam ediyor düşüş. Yani altın artık 21 günlük de taşımadı. Bakın burayı da çok ciddi bir şekilde kırdı. Ki 21 günlük birçok kez bakın şuradan beri aslında yani şuradan itibaren şunu da sayabilirsiniz. Çünkü bir kere kırılıyor ve tepki alıyor. 55 günlük hemen arkasında olduğu için o destek olmuş. Bakın 1, 2, 3, 4 diyebilirsiniz. 5, 6 artık 21 günlükte kendini bırakmış. Ve bu bizim dediğimiz sanki ikili tepe formasyonu biraz çalışacak gibi. Altın TL bazında takip edenler için söylüyorum. 3830 seviyesini biraz kollayabilirler. Yani olası bir geri çekilmede sanki buralar konuşulacak gibi. Yani şöyle bir hani çok hızlı bir Fibonacci'de geri çekilme Fibonacci'si de çekersek daha kötü senaryo tabii 3376'lar olur. Ama en azından şu anda bu düşüş devam edecek de olsa hani diyelim geliyor böyle geriye. Çünkü artık VIX'te hani piyasalarda korkuyu artık satın aldık, her şey oldu, tamam buraya kadar yeter dediği bir hale dönerse eğer altın tarafında güvenli liman olma özelliğin yok benim için diyebilir piyasa bir yerden sonra. 3950 bakın ilk destek bulmaya çalışacağı yer ki bugün de oralardan dönmeye çalışmış. Şu anda da biraz üzerinde seyrediyor. Yani 3500'den kesinlikle bir tepki gelmesi lazım. Gelemezse 3376 altını konuşmayalım. Ha gelir mi? Bakın bilmiyoruz. Ama ben gelmez de diyemem. Çünkü gerçekten böyle bir gidiş hani ben altında yani çok çok gördük diyemeyiz açık söylemek gerekirse. O yüzden hani buralarda zaten şu kısımda da dikkat çekmiştik. Umarım hani çok da zarar görmemişsinizdir. Yani tabii ben bunu şu an altın gramdan yapıyorum. Yani gidip gramınızı satın, çeyreğinizi satın diyecek halimiz yok. Bunu tabii ki normal bir altın sertifikasını endekslediğinizdeki halini lütfen düşünerek devam edin. Dediğimiz gibi şu seviyeler 40 TL seviyeleri, 41 TL seviyeleri sanki gelecek gibi. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Çünkü ilk duracağı şu anda 55 günlük eğer tutmazsa 41-35 seviyeleri altın sertifikasının durmaya çalışacağı yerler olarak gözümüze çarpıyor.
Şimdi hemen hisselerimize bakalım. AKSG'ye bugün %1'lik bir düşüş sergiledi. Çok önemli değil. 233 günlüğün üzerinde ikinci kapanışı aldı. 21 günlüğün üzerinde ve desteklerini de kırmamış oldu. 6.53 hedefimiz devam ediyor. Bunun dışında 6.39 destek, 6.35'te diğer bir destek olarak takip etmeye devam ediyoruz. Altınay, yani tepki vereyim mi vermeyeyim mi böyle bir nazlanıyor. Yani dediğimiz gibi hani biz burada 21 günlüğe bir tepki gördüğümüz an hani birazcık boşaltacağız demiştik ki zaten oraya gidiş bir trend kırılımı da getirecek. Şuradan gelen bir trend var bakın. 1, 2, 3 temaslı. Burası trend kırılımını da getireceği için belki o arada zaten hani yukarıya sert hareket de başlayabilir. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Şurada ufak da aslında çok fark edilmeyen bir ikili dip de var. Bu dipin kalkışı düşüşün başladığı ilk seviye olur. 83.40-83 TL seviyeleri aslında hedeflenir eğer bu ikili dip çalışacaksa. Burada bir konsolide olma çabası da var çünkü Altınay'ın. Ancak ben yine söylüyorum, 73-70 altında 2 günlük veya tek günlük çok sert hacimli bir mum kapanışı gelmediği sürece ben şu anda herhangi bir risk görmüyorum. Bunun altına gelirse o zaman zaten farklı şeyleri konuşacağız. Direnç olarak 78.50, hatta 78.50 de demeyelim. Yarın trendini konuşalım. 76-75 bantları olacak. Destek 73-70, üzerine geçerse 78.5 ve bu şekilde de zaten yeniden değerlendiriyor oluruz. Altınay'da da durum şu anda bu şekilde. Biz satış yapmadık, hala koruyoruz, bilginiz olsun. Evet, ODAŞ %0.20'lik bir yükselişle 5.13'ten günü kapattı. Bıraktığım mum hoşuma gitmedi. Ben böyle giden hisselerin üzerinde, yani giden bir hareketin içerisinde en üstteki mumun üzerinde bir doji, hatta bunu hatırlarsanız endeks 10.800 bandındayken ilk şöyle bir mum bırakmıştık. Sonra yandaki mum kadar bir kırmızı mum daha bıraktık ve çatır çatır döndük. Biz zaten burada hani endeks oralardayken yavaş yavaş hisseleri boşaltın. Hani hisselerde de satış sinyalleri geliyor bakın demiştik. Yarın eğer buradan bir hani aynı dediğimiz gibi bir yıldız formasyonu oluşmazsa mumda sorun yok. Kanalın içindeyiz. O da güzel. 55 günlüğü geçemedi ve kanalın bakın tam ucuna çarptı. Eğer o tarz bir mum gelirse karımızın belli bir kısmını realize ederiz. 21 günlüğe kadar sabrederiz. 4.97 seviyesi, yani bu da muhtemelen zaten gelecek 5 TL seviyelerine kadar gelmiş olacak. Ya da bizim kendi indikatörümüz sat ve verirse o arada zaten boşaltırız ama durum şu anda çok riskli de değil. Çok buradan hadi gidiyoruz yapabilecek bir görüntü de yok aslında. 5.15'i direnç olarak söylemeye devam edeceğiz. Yarınki direncimiz onun dışında 5.23 ve sonrasında 5.37. Umarım yarın ben endekste dediğim gibi biraz daha pozitif bir hava bekliyorum artık. Yarın o güçle birlikte buralara gidebilirse o zaman piyasada zaten ODAŞ tarafı rahatlamış olur diye düşünüyoruz.
Evet, ARDYZ <laughs> aslında bugün biraz da ters bir şey oldu. Dün ARDYZ'nin mumu hoşuma gitti. Fena <laughs> değil demiştim. Boğalar geldi aldı, düşüşe izin vermedi. Kutpo'da boğalar üstün gelemedi. Ayılar bastı dedik. Tam tersini yaptılar bugün. ARDYZ yine 55 günlükte durabildi. 28.14'ü koruyor. 2 gündür burayı yokluyor. Yine yarın artık yine 28.14'ü takip edeceğiz. Çünkü diğer destek seviyemiz bayağı aşağıda. 26.41'ler, yani %6,5-7 aşağıda bir makas var. 28.86 direnç olacak ve onun sonrasında 29.93, bu şekilde de ARDYZ'yi takip ediyor olacağız. Bu arada arkadaşlar listeden indeks hissemizi çıkardık. Orada biraz zaten fazla zorlamıştık. %3,5'la kalan parçamızın da artık karını yaptık. Pozisyonumuzu tamamen kapattık. Bilginiz olsun. Ekranda da, çünkü listede de görmeyeceksiniz. Onu da dipnot olarak söylemiş olayım. Evet, Kutpo günü %5.24'lük bir yükselişle tamamladı. 90-95 direncini geçti. Genellikle özür diliyorum. Yanlışlıkla onu tuttum, kaydırdım. Bu tarz dip kalkışlarında bir 0.618 hedefine hissenin gitme isteği varsa gideceğini düşünürüz ve buradan bir düzeltme genellikle bekleriz. Ben o yüzden 98.25'i zaten önümüzde başka direnç olmadığı için şu an direnç olarak korumaya devam edeceğim. Ha, buraya çarparsa satar mıyız? Yani ben satmayacağım. Nedeni de şöyle, zaten buradaki tavanda kar almıştık. Buradaki tavanda da kar almıştık. Elimizde zaten 3'te 1'i var şu anda. Nereye kadar gidebiliyorsa gitsin. Zaten %26-27'ye yakın bir karımız var. Yani maliyet sıfırlandı artık neredeyse o yüzden. Bundan dolayı o şekilde ben korumaya tamamen indikatörüm sat diyene kadar satmayı çok düşünmediğim bir hisse olarak saklamaya devam edeceğim Kutpo'yu. 90-95 destek seviyemiz, 98-25'te direnç seviyemiz olarak takipte kalacağız. Olası bir şekilde aşağıya kırılırsa da 83-65 seviyelerini korumaya çalışacağız Kutpo tarafında. Evet, durum bu şekilde. Umarım yarın güzel bir gün olur. Ben dediğim gibi bugünlere nazaran, yani şu günlere nazaran endeksin de hisselerin en azından içine katıldığı bir güzel bir gün bekliyorum. İnşallah da öyle olur. Bu destek kırılmadığı sürece hani bu hareket tabii ki de gecikebilir. Yarın deriz, bir sonraki gün olur ya da pazartesi bir anda coşku başlar. O da ayrı bir şey. Ama bu destek şu anda korunuyor ve çok istekli piyasa burayı korumak için. Desteği kıramıyorsan bir yerde yükselirsin. Yani bu artık dünya, bir kanun gibi bir şey, hep söylüyoruz. Gidemiyorsan, direnç kıramıyorsan aşağıya gelirsin. Desteği kıramıyorsan da yukarı gidersin. Bir yerde dönmek zorundayız o yüzden. Yeter ki yarını da bir kapatalım. Yarın da 9650'nin üzerinde okey olursak artık bir şeyler tamamen hani rahatladık, buralar güvenli bölgeler diyebileceğimiz seviyeleri konuşmuş oluyor olacağız artık bu seviyeler için. Evet, kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkes için çok daha güzel günler, aylar, haftalar geçiriyor olalım. Videomuzu izleyip beğeni yapıp abone olmayı da unutmazsanız bizi çok memnun edersiniz. Çok teşekkür ederim sizlere şimdiden. Hoşça kalın, iyi akşamlar diliyorum.